This is Metro F M.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Sabahın köründesiniz, Metro F M'desiniz, Kadir Çöpdemir'lesiniz, Pascal Nouma'ylasınız. Daha ne olsun?
Aynen abi.
Pascal'la sizi alacağız, alacağız. Gideceğiniz yere kadar bambık gibi yumuşacık yapacağız.
Evet.
Pascal ayrıca size tay masaj yapacak.
Yok artık.
Yaparsın be Pascal'ım.
İpseç masaj yapsam.
Yavrum İsveç masajı da olur ama artık onu affedersin hamamdaki tellak abi bile yapıyor. Yani bizim senden beklediğimiz tay masaj daha derinlikli bir şey. Daha sofistik.
Abi ya. Benim aşağı ya.
Yok anam bacım yok, niye? Ben karar vermişim ya. Bundan sonra ara gazı ara hashtag'ine mesaj atan dinleyiciye Pascal Nouma tay mesaj yapacak.
Ya erkek kazanırsa?
E o da alın yazısı Pascal, yapacak bir şey yok, vazifeni yapacaksın.
Sen yap.
O değil de Pascal, bu masaj hadisesinde en çok neye gıcık oluyorum biliyor musun?
Ne abi?
Yani normal bir spadan bahsediyorum, öyle hani mutlu son masajı falan öyle düşünme yani, final yok. Ee, zaten ben gitmem öyle yerlere ya.
Niye? Ha.
Valla ben mutlu sonların değil trajik finallerin hastasıyım Pascal yani.
<laughs>
Gidiyorsun medeni bir spaya, masaj yaptıracaksın.
Hmm.
Buyurun hazırlanın beyefendi diyorlar. O soyunup hazırlanırken ya donu çıkarayım mı çıkarmayayım mı?
Hı? <laughs>
Hangisini yapsam doğru olur ikilemi beni her zaman bitirir.
Çok saçma abi.
Niye, sen ne yapıyorsun?
Sence?
Anladım ben, neyse, evet doğru diyorsun, doğru doğru. En azından şu an için böyle bir şeye gerek yok, onu biliyoruz. Geldik, işimizin başındayız, misyonumuz belli. Evde ailesinin, sokakta vatandaşın, iş yerine patron ve hayatın şartlarının gelip kas katı ettiği vatandaşı yumuşatmak, yumuşacık yapmak.
Evet.
Tak böyle tertemiz gideceği yere sinirsiz bir şekilde e, götürün, yani gitmesine yardım etmek diyeyim ben.
İnşallah abi.
Twitter adresimizi vereyim canım.
Aragaz.
Çok güzel. Ayrıca yayına katılıp bizimle sohbet etmek isteyenler ara gazı ara hashtagine e, yazsınlar. Biz sizi bulacağız. İnşallah güzel bir gün olur efendim. İşinizin gücünüzün yolunda olduğu hayırlı, uğurlu, bereketli bir gün diliyoruz değil mi efendim?
Amin. Şakışa.
Hadi, hadi Pascal. Hadi yavrum patlat, şaklat, e, bağırttır.
Geliyor.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Ya eğer bir gün işler tersine dönerse kardeşim.
Ne gibi abi?
Yani insanın başına kuştan gayrısı öter, ottan gayrısı biter diye bir laf var.
<laughs> Ne diyorsun abi?
Ya bak şimdi bozuyordum yani bir gün bu işler tersine dönerse ki bize artık beyler size ihtiyaç kalmadı, hadi ikiliyin başka bir iş yapın kendinize falan derlerse yani ne yapacağız?
Aa, Allah korusun.
Amin ama derlerse en azından e, sen işsiz kalmaktan hiç korkma.
Niye abi?
Abi çünkü ben tam sana göre bir iş buldum. Bu iş olmaz. Sen yaparsın bunu abi.
Ne abi o?
Yılan e, yakalayıcılığı.
Bismillah.
Tam senlik abi.
Abi o nasıl ya?
Abi bu e, kral kobraları falan yakalayacaksın.
Hı.
Sigortası da var.
Kobra mı yakamayacağım?
Ya artık neyse, kobraysa kobra, pitonsa piton, senin için yılan yakalamak olacak.
Yok abi. Yapmam o işi ya.
Neden abi?
Yok. Ben yalan yakalım.
Kardeşim belki senin rızkın burada. Ne demek yılan yakalamam ya? Misal vatandaş kobrasını salmış. Kobra <laughs> kaçmış. Seni arıyorlar. Pascal gel şu kobrayı yakala diye. Neredesin diyorlar. Ne yapacaksın?
S*** gittirim.
Abi çok ayıp. Bu da bir sanat.
Ne?
Bu da bir sanat. Bu da bir meslek bu abi.
Ya abi ya. Olur mu ya? Bu yaştan sonra bu iş yapılmaz.
Niye olmasın abi? Piyasada böyle bir ihtiyaç var. Niye değerlendirmiyoruz?
Yok abi. Boş kalsın.
Öyle deme. Bak Çanakkale'de bir beldede bildiğin sözleşmeli çalışacak yılan yakalayıcısı aranıyormuştu ya. Haberi var ya. Ben senin adına C V gönderdim.
Ne yapsın ya?
Hatta sordular, dediler ki tecrübesi var mı dediler. Ben dedim kobralarla ilgili sonsuz tecrübesi var dedim. <laughs> Hayvanı incitiyor mu diye sordular.
Sen ne dedin?
Vallahi ben kobrayı yakalarken görmedim ama hiç şikayet almadık dedim yani. Ee, bir gelsin birkaç yılan yakalasın görelim dediler. Hafta sonu seni Çanakkale'ye gönderiyoruz kardeşim.
Niye?
E, yılan tutacağım.
Ya git ya. Ne biçim konuşun ya?
Abi sen benim söylediklerimden ne anlıyorsun bilmiyorum. Çanakkale'nin beldesinde evlere yılan giriyormuştu.
Hı hı.
Tamam mı?
Ana.
E, belediye de buna çare olmak için yılan yakalayıcısı arıyormuştu. Sen de evde kobra besliyorsun diye kobrayı falan tutuyorsun ya sen.
Hı hı.
Anlarsın yani bu işten diye. Gönderdim C V'ni abicim. Çok heyecanlandılar.
Kobralar mı?
Abim kobra niye heyecanlansın? Ahali heyecanlandı.
E niye baba?
E Pascal bizim yılanları tutacak diye.
Ne yaptın abi ya? Ne yaptın abi ya?
Abi <laughs> gideriz bir denersin ya. Baktın tutamıyorsun, olmuyor. Böyle ezineden falan peynir alır geri döneriz. Gezme olur hacım.
Ya Kadir ya. Bitirdin beni ya.
Bak bundan sonra senin adını da değiştireceğim Pascal.
Ne yapalım?
Hani Pascal'dın ya sen.
Ee?
Artık sana Kobrettin adını vereceğim.
<laughs> Kubrettin ne ya?
Ya Nurettin gibi yani, Kobrettin.
<laughs> Ya tamam ya hadi ya. Şarkı söyleyeyim ya.
Borazan, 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 Borazan. Borazan.
Abi.
Ya.
Bu Razan nere?
Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yat borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro F M.
Ya ben bu Sisi ile Mübarek'e çok gıcık oluyorum hacı.
Ben de abi.
Arayalım mı da şunları?
Hangisini?
Önce Mübarek'i arayalım.
Hadi hadi ara ara abi ara ara ara.
Dur. Dur arıyorum. Arıyorum.
Ara.
Aha, aha da çalıyor. Alo. Alo. Selamın aleyküm, Hüsnü Mübarek'le mi görüşüyorum? Nasılsın Hüsnü? Hastaneden çıkmışsın. Vay canına yanayım ya. Tutuklananın tansiyonu çıkıyor. Anında hastaneye yatıyor ya. Tahliye olunca böyle çivi gibi affedersin. Banduk gibi çıkıyorsunuz. Ne ayaksınız la siz? Efe, efendim?
Ne diyor ne diyor ne diyor?
Ee, bir serum taktırdım Kadir'cim, önemli bir şey değil diyor.
Aa, bana versene. Ver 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 ver.
A- a- alo, alo Hüsnü.
Ver.
Bak yanımda Pascal var, diyor ki Hüsnü İstanbul'a gelsin, ona ben bir <laughs> serum takacağım, hiçbir şey kalmayacak diyor.
Gel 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 gel.
Alo, alo Hüsnü Mübarek, alo. Aa kapattı bu ya Pascal. Galiba senin <laughs> serum tedavisinin ne olduğunu anladı, korktu.
İnsan şey ya.
Ya illa Hüsnü Mübarek serum tedavisi yapacağım diyorsun yani.
Vereceğim serumu.
Dur Sisi'yi de arayalım, dur. Dur. Dur arayalım, arıyorum.
Arayarım arayarım.
Arıyorum, çalıyor. Aa Sisi'nin telefonu çalarken fonda e, Freddie Mercury çalıyor ya. Gökkuşağının Yedi Rengi diye bir şarkı var ya o.
Heh tam da geldi.
Alo, alo Sisi, alo Sisi ile mi? E, bu siz Sisi ile mi konuşuyorum efendim? E, yo yanlış. Ne yapıyorsun Sisi? Biz senin için bir şiir yazdık Pascal'la beraber. Onu okumak için aradık kardeşim. Ha, sağ ol, sağ ol.
Ne diyor oğlum?
Ay çok heyecanlandım kız, oku diyor.
Oku hadi.
Mısır'ın canına okudu General Sisi. Gelmedi onun çapında siz birisi. Çok da küçük diyorlar e, birisi. Sisi cezalandıracak Pascal abisi.
Evet ben yazdım.
Bak Sisi, bundan sonrasında ben yazdım. Sisi dediğin siz bir hıyarcık. Hıyarcık da değil, bildiğin gubarcık. Elbet bir gün mazlum ahı çıkar senden açık açık. Çıkmazsa da cezalandıracak Kadir Babacık. Nasıl? Beğendin mi?
Ee, o ne diyor?
Tam beni anlatan bir şiir, çok teşekkür ederim diyor. Alo oğlum var ya bak Sisi bak. Alo Sisi ile konuşuyor. Bak Sisi bak. O, oğlum bir gün oğlum bir gün var ya o güzel insanlar var ya, üstüne ateş açtırdığın insanlar seni sıcak yatağından alacaklar oğlum. Sana bir foto yolluyorum. Ha WhatsApp'tan Il Duce'nin halk tarafından linç edildikten sonra baş aşağı asılmış leşinin resmi. O resme iyi bak oğlum.
Ya.
İstikbalin var orada. Hadi.
Ne be?
E, vedalaşırken öyle yapıyor ya yeni jenerasyon, öpücük efendim yapıyorlar.
Öyle mi?
He. Ya ne öpeceğim yeni jenerasyon böyle şey yapıyor diye.
Herifle mi öptün? Ha s**t ya.
Tamam kapatıyorum. Defol lan sizi.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, e, şöyle bir laf var.
Yes sir.
Balık denizde yüzer, denizi bilmez diye. Duydun mu?
Duydum.
Galiba zaman zaman biz de denizde yüzdüğü için denizin halinden bilmeyen balıklar oluyoruz ya.
Niye baba?
Abi Hollywood'da ne kadar ünlü varsa İstanbul'da ev alıyor. Ya İstanbul'da yaşasam diye imreniyor.
Evet ya.
Jennifer Lopez'i, George Clooney'i, Madonna'sı. Madonna bile İstanbul'dan ev bakmış ya.
Allah Allah.
Angelina Jolie ile Brad Pitt senenin kaç ayını İstanbul'da geçirmek harika fikir, geleceğiz demişler ya. Yani ayrıca Russell Crowe da Boğaz'da yalı düşünüyormuş da.
Oh.
Yani diyeceğim memleket batıyor olsa bunların burada ne işi var kardeşim? Dışarıdan bakınca gerçek ve büyük Türkiye daha kolay anlaşılıyor.
Değil mi?
Biz hali bilmiyoruz ha vallahi.
Evet abi. Bence de.
Bak sen bile Fransa gibi bir ülkede değilsin, Türkiye'de yaşıyorsun kardeşim.
Tabii abi. Benim ev burası.
Niye Türkiye'desin Pascal?
Abi burada bereket var ya.
Bereket mi var?
Tabii abi. Paris'te var ya. Elma alıyorsun bir tane. E burada ne var? Bir kilo. Değil mi?
Evet, evet.
Paris'te yemek yiyorsun minimum yirmi beş euro. Burada ne abi? yirmi lira. Değil mi?
Vay, vallahi ya.
Anladın mı?
Başka?
Abi Paris'te var ya, küçük su var ya, bir buçuk euro.
Hmm.
Yani üç lira burada. Burada kaç para abi? elli kuruş.
Vay be Paskal'ım, hakikaten çok önemli şeyler söylüyorsun. Peki mesela demokrasi, özgürlükler için falan ne diyorsun?
Abi Fransa'da ne varsa burada fazlası.
Yemin et la.
Vallahi Kur'an çarpsın abi.
Abi o Müslüman yemin, sen Hristiyan yemin et.
Jesus çarpsın.
Jesus mı çarpsın?
He.
Öyle bir yemin mi var ya sizde?
E, sentez yaptım ya. Ortaya karışık.
He.
He, he.
Ya senin için bir Türk-Fransız sentezi, yemin ediyorum sen tam tam. Yani Türkiye ile Fransa'nın kesişen kümesisin sen diyebiliriz değil mi bunu, diyebilir miyiz?
De, evet.
Bu arada, bu arada efendim İstanbul'da ev almak isteyen bir başka ünlü de Jessica Steam'miş Pascal.
Tabii. Kimin baba?
Bu Kanadalı top model yok mu abi? Jessica Steam.
Aa, o mu?
Ha.
Ne demiş abi?
Demiş ki Türkiye yükselen yıldız demiş. İstanbul'da harika bir şehir.
Ha.
Benim dünyadaki en favori şehrim, Boğaz'da bir yalı dairesinde ya da Bebek'te bir evde oturmayı çok isterim demiş.
Ya bak Kadir, Karakalı.
Arayalım la Jessica'yı.
Ara bakayım, ara bakayım.
Bak arıyorum ha. Dur arıyorum, dur arıyorum, arıyorum.
Var ya.
Aha çalıyor, çalıyor. Alo, Jessica ile mi görüşüyorum?
Jessica
Ha canım Jessica, ha, ben Kadir canım, Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma ile beraber arıyoruz. Nasılsın canım benim?
Ne diyor, ne diyor?
Hadi canım. İstanbul'da ev alırsan Pascal beni diskoya götürür mü diyor.
Götürün be.
Ha, e, Jessica, Pascal şu an yemin etti. İstanbul'a gelsin Pasa disco diyor. Hiç çıkmayacağız diyor.
Tabii ya.
Çok, çok mutlu oldu Pascal, sevindi.
Tabii ya. Bu, burada başlangıç.
Ha, şimdi Jessica, e, Boğaz'da yalı ya da Bebek'te bir ev almak istiyor musun? Canım biz senin için baktık, inan oralarda e, boş köpek kulübesi bile yok.
Tabii ya. O sabır avcısı.
Ama bak gönlümüzde senin İstanbul'dan uzak kalmana razı olmuyor. Biz Pascal'la e, şeye girmiştik. Nerede girmiştik Pascal biz abi? Nerede?
Habib verdi.
Aa, Habibler'de ha. Habibler'de ortak daireye girmiştik. seksen beş metrekare. Giriş katı doğalgaz kapıda ha. Ee, Pascal'la ben üstüne yapacağız onu.
Yaparız.
Yok hayatım öyle değil. Daireyi üstüne <laughs> yapacağız ya.
<laughs> Sen yeter ki İstanbul'a gel bebeğim. Ayrıca Pascal'ın İstoç'ta da deposu var, onu da üstüne yapacak.
Takip söyle. Takayı söyle.
Ha, ayrıca Pascal takacak, dört tane Reşat takacak sana. Yeter ki gelsin diyor.
Ya, tabii ya.
Ha, ha, olur söylerim.
Ne dedi ne dedi?
Ev diyor dayalı döşeli mi diyor.
Herhalde abi. Tabii ya.
E,
Sofa var. Çekyat var.
tabii efendim ev dayalı döşeli Jessica. Pascal döşemiş. Ee, yalnız e, muhtar tapusu var. Hazine arazisi üzerinde yani. Ama e, ama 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 tapu için dava açmışlar, alacağız yani.
İki, iki de iki de. İki de.
E, aa, olmadı ama.
Ne diyor be?
Ben öyle diyor gıllı gışlı işlere girmem diyor. Tapulu senetle ev isterim diyor. Yavrum İstanbul'da kaç tane tapulu ev var zannediyorum. Boş ver gel sen ya.
Ya abi.
Ha.
Kan, kanon çekecek ya.
Ee, aa, kapattılar bu kız zaten.
Bekliyoruz ya. Kapalı mı?
Kapadı.
Aa, gitti kere. Uğra ben sana dedim. Yemez dedi. Bu kar var ya. Abi biler de he istemiyor.
Ya iyi de daireyi üstüne yapacağız lafını yanlış anladı bence ya. Oradan koptu.
Niye anladın?
İşte bilmiyorum, dur sen bir şarkı çal anlatacağım ben sana.
Ha, peki, peki.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro F M.
İnanır mısın memleket zenginleştikçe, geliştikçe kolpacılar, dolandırıcılar da stil olarak gelişiyorlar kardeşim ya.
Ne yapıyorlar?
Ya arkadaş bu kolpalar ne dolandırma yöntemleri ne kolpalar, aklım dimağım şaştı ya.
Öyle mi?
Evet.
Söyle bakayım.
Misal bak Trabzonlu bir iş adamını aramış bunlar.
Ee?
Demişler ki Hakkari terör örgütü sizin adınıza beş tane telefon hattı almış.
Ee?
Sizin adınıza terör propagandası yapıyorlar. Biz olayı sizin için araştırıyoruz. Bize para yollamanız gerekiyor demişler.
E sonra?
Sonra o iş adamı abimiz bankadan elli bin lirayı çekmiş, uçağa binmiş, İstanbul'a gelmiş, adamları aramış. Adamlar demişler ki Beşiktaş'a git, abimiz gitmiş. Adamların yine aramış, bunlar demişler ki parayı Beşiktaş'ın şurasındaki çöp konteynerine bırak demişler. Abimiz de elli bin lirayı çöp konteynerine bırakmış. Uçağa binip Trabzon'a dönmüş. Trabzon'da uçaktan inince dolandırıldığını anlamış.
Oha.
Abi hakikaten sen nasıl bir Karadenizlisin ya? Sen bu birincisi, sen nasıl bir Karadenizlisin? Karadenizli bunu yer mi la bu ha? Hadi yedin. Uçakla Trabzon'a dönene kadar nasıl uyanmadın bu işe? Yolda kurdu kurdu. Ya demez mi? E, hostes iniş kemerlerini bağlayın diye anons ediyor ya.
Ee?
Kemeri sıkı bağladı demek ki bu.
Nerede aradın?
Abi kan mideden beyne gidince abinin beyin işlemeye başladı. E, galiba ben dolandırıldım dedi abi. Ama e, irtifa nedeniyle tam da idrak edemedi tabii demek ki. Deniz seviyesine inince kafaya dank etti yani abi.
Yazık be. Kadir ya. Elif'in ya.
Ya tamam yazık, okeyim eyvallah okeyim, yazık çok kötü ama yeme be kardeşim bunu.
Evet.
Emniyet teşkilatı bize para lazım, Beşiktaş'ta gel çöp konteynerine bırak der mi ya? Ha? Ya bir de iş adamı ya bu iş.
Değil mi? E git polise ya.
E, iş adamı böyle yaparsa bordro mahkumu S S K'lı kardeşim ne yapsın? Sen yer misin bunu mesela Pascal?
Yok be abi ya. Döverim bir de.
Tabii yeme kardeşim yeme. Emniyet S M S atıyor, gazetelere ilan veriyor, böyle şeylere kanmayın diyor. Bakın böyle böyle yapıyorlar, bizle alakası yok diyor. Yunanis'te mi yaşıyorsun be güzel abim?
Pascal bir şey diyeceğim.
Ne?
Abi Ümraniye'de senin adına üç tane cep telefonu hattı çıkmış. Bir çete emekli dullara senin adına mesaj atıyorlarmıştı.
Az. Niye baba?
Kesintisiz <laughs> dört saat hizmetim var diyormuş.
<laughs> E?
Tam memnuniyet garantisi veriyor. Zenciyim, siz de mutluluğu benimle yakalayın diyormuş mesajda.
Benim adım mı?
Evet abi, parayı da plastik atık kutularından birine bıraktırıyorlarmış Pascal.
Ah.
Bak sizi arayacak, eve dönün bekleyin diye S M S gönderip mağdur ediyorlarmış.
Benim adamım. Bekliyorlar beni.
Valla ben olayı araştırdım. Bana bir yüz dolar yardımcı olursan ben bu işi çözerim Pascal.
Eh, say bakayım kaç yaşında?
Heh, işte bu bak, sizi arayıp böyle söyledikleri zaman sizin de yapacağınız hareket, çıkaracağınız efekt, söyleyeceğiniz söz. Bravo Pasko. Sosyal sorumluluk duygusu gelişmiş bir insan.
Eh.
Hizmet yaptın şu anda ya.
Tabii kaç yaşında? Soru bakayım.
Bravo vallahi bravo.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz. This is Metro F M.
Pascal, Pamela Anderson'ı bildin.
Kadir. Kim kim kim?
Pamela Anderson'ı bildin mi?
Bilmem mi?
Nasıl bilirsin?
Büyük.
Hala büyük biliyor musun? Neyse, Pamela eski kocasına geri dönmüş.
Yapma be. Niye baba?
Demek ki aynı dadı alamadı başkasından. Üstelik iki bin sekizde bu adam beni dolandırdı diye boşamış adamı.
Tabii.
Bak bak.
Vay be. Geri dönmüş ya.
Evet abi. Buradan yola çıkarak Pascal, eski sevgiliye geri dönmek nasıl? Bunun faydaları neler, sakıncaları neler? Bunları bir vatandaşla konuşmamız lazım.
Konuşalım abi.
Eski sevgiliye dönmenin kötü yanları neler Pascal?
Bir kere yeni değil.
Bravo, bravo.
Değil mi?
Bravo. Eski sevgili aslı adı üstüne bak eski.
Hı.
Yıpranmış bak eski, aşınmış bak eski. Ayrıca eski sevgiliye dönünce insanın kafasına bazen şu soru takılır. Ya görüşmediğimiz sürece acaba bu ne kadar küskü yedi?
Buyur. <laughs> Ne dedi?
Yani o arada kimler geldi geçti, anladın mı?
Ha, tamam.
Yani bir insana seni çok seviyorum dedikten iki yıl sonra onu bir başkasının kolunda görüp hiçbir şey hissetmemek çok garip bir şey değil mi Pascal?
Ben hissetmiyorum.
Niye abi?
Seni seviyorum demem.
Aa bak bu da önemli bir nokta.
Değil mi?
Hani sen emin değilsindir ama sevgilin emindir, seni seviyorum der. Böyle gözlerine bakar, senin de seni seviyorum demeni bekler. Ama senin için erkendir.
Evet evet.
Sen o an idrak ederek başka bir şey söylemek zorundasındır falan. Değil mi?
Nasıl yani?
Yani şöyle diyelim mesela, ben bir bayanım, senin sevgilinim mesela.
Abi var ya. Tipim değilsin.
Ya bu saçmalama kardeşim, mesela diyorum ya. Henüz yeni sevgili mesela olmuşuz biz.
He.
Ama ben seni sevdiğime eminim. Ama sen beni sevip sevmediğine emin değilsin. Ben sana seni seviyorum diyeceğim. Sen ustaca geçiştireceğim, bakalım yapabilecek mi?
Tamam. Gel bakayım.
Pascal.
Canım.
Ben var ya seni seviyorum.
Abi Ersun Yanal olmaz.
Abi bu mu ya?
Gitmem.
Kız seni seviyorum diyor. Sen Ersun Yanal olmaz diyorsun ya.
E değiştirdim abi.
Olmadı ki Pascal.
E ne yapacağız?
Mantarladın. Bak bence eğer seni seviyorum demek istemiyorsan hmm deyip öpeceksin. En güzel geçiştirme yöntemi o. Çünkü o öpücüğü ben de diye algılar. O biraz daha idare eder. Hem de e, sen bir şey dememiş olursun yani.
Abi çok çakarsın.
Abi başımızdan geçmiş hadiseler bunlar.
Vallahi abi.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Ülkemizin saygın jinekoloji doktorlarından Profesör Doktor Neşe Kavak diyor ki, kadın diyor kırklarında altın çağını yaşıyor diyor.
Hı.
Katılır mısın buna?
Yok.
Niye abi?
Abi kırk yaşlı ya.
Nasıl kırk yaşlı abi? kırk yaşlı olur mu devir? Senin için kaç yaşından sonra kadın yaşlı sayılıyor Pascal?
Ee, abi yirmi, yirmi beşten sonra pert abi.
Ne yaptın abi? yirmi beşten sonra kadın yaşlı olur mu ya?
Benim için biter.
Yo, haksızlık ediyorsun Pascal. Bir defa kırk yaşındaki kadın gerçekten tarzı tavrı oturmuş, hayatı süzmüş olan kadındır ya.
Neyle be? Demlik mi? yirmi beş iyi abi.
Yok yok, bazı konularda çok katısın Pascal. otuz beşe çek şunu gel.
Abi ya Kadir otuz beşte var ya, futbolcu bile pert.
E biz ne yapalım Pascal, yaş olmuş kırk beş plus.
Erkek başka.
Ne demek erkek başka?
Abi kadın yirmi beşten sonra mantar yani. Kafa bitiyor.
Ha, mental olarak mı biter demek istiyorsun?
Tabii tabii abi. Kadın yorulur.
Niye yorulsun ya?
He?
Niye yorulsun?
He zor abi. Kadın olmak zor abi.
Gerçekten zor vallahi. Bak e, kadınlara çok saygı duyuyorum ben.
He, ben de.
E, hem yirmi beşten sonra pert diyorsun hem saygı duyuyorsun. Bu nasıl olacak?
Abi yirmi beşten sonra benim bacımdır.
Bacı mı?
Tabii abi.
Abi yirmi beş üstü kadınlar ne yapsınlar peki?
Abi şöyle yoga var, makreme, horoşo, yemek kursu, e, yani falan.
Ha, Hindistan'a gitsin mesela aydınlansın diyorsun.
Abi tabii ya.
Çok katısın Pascal. Çok. Şu anda yirmi beş yaş üstü bütün hanım dinleyicileri kaybediyor senin yüzünden.
Merak etme, ikna ederim.
Nasıl ikna edeceksin?
Bak şimdi. Vous les femmes. Je ne sais pas quoi vous dire, mais nous avons tous besoin de vous les hommes. Vous êtes la plus belle créature que, que Dieu ait créée sur cette terre. Et euh, on vous aime. Merci.
Vallahi beni bile ikna ettin Pascal.
Hein? Hein, değil mi? Gördün değil mi? Döndüler.
Ara, Aragaz. Ara, Aragaz. Aragaz. Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz.
Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro F M.
Pascal, sanal ortamları kolaçan edelim.
Kadir. Evet bakın.
Hilal Yıldız diyor ki bir puça oku. Puça ne abi?
<laughs> Ne bileyim ya. <laughs>
Evet, e, bilmiyorum abi. Hilal Yıldız diyor ki kahkahalara boğuluyorum diyor Aragaz dinlerken diyor. Çok güzel. Yusuf Tarlak Tarlak Yusuf Tarlak.
Tolak, tolak. Tarlak, pardon pardon tarlak.
İşe giderken tabii ki siz demiş. Muhammed Erdem de en büyük Pascal demiş.
Ha, aferin baba.
Beşiktaş taraftarı arkanda demiş. Arkanda mı?
Yok yok.
Neden? Belki arkandadır. Ha, yok yok arkanda arkanda Beşiktaş taraftarı arkanda.
Beraber, beraber, beraber. <laughs>
Arkanda. İsmail Yaltırık da Beşiktaşlı sabah erken uyanan Aragazcı ve Adanalıyık diyor. Vay be, her şey var.
Aferin.
Efendim Aragaz hiç bitmesin demiş Yasin Karademir. Alper Oflaz adamın dibisiniz demiş. Adamın dibinin kara kökü Pascal. Black and Large İbrahim Eski de adamın dibisiniz diyor baksana. Ondan sonra bize de hastaymış sağ olsun.
Hı-hı.
Ee, Ahmet Er Arabacı abi zenci olmak istiyorum, çok rahat adamlar.
Değiliz be. Valla değiliz.
Rahat değil misiniz?
Değiliz tabii.
Affedersin, çatal ortada, şey ortada. Anladın mı? E, istediğini söylüyorsun, istediğini yapıyorsun. Sen rahat değilsen kim rahat ya?
Abi ya. Düşün ya. Ne bu?
Doğru diyorsun. Halil Murat Gönenç bir ismimi okumadınız Aragaz diyor.
Oku lan.
E okudum Halil Murat Gönenç.
Tamam.
Yalnız adam Kadir abi program ismi Aragaz yerine Kaybedenler Kulübü'ne benzer bir isim olsaydı oradaki muhabbet tutar mıydı diyor. Ama biz kaybeden değiliz ki, niye onun kulübünü yapalım?
Evet abi.
Biz kazanırız hep.
Hep winners abi.
Evet hep winner'ız abi, biz hep kazandık, hiç kaybetmedik.
Yes. Kadir ya.
Ha.
Kötü mü söylemiş mi?
Yo güzel, sempatik bir şey.
Ah tamam.
Ee, Özlem İldeniz her gün Aragaz dinliyorum. Dinle Özlem.
Teşekkür ederim canım.
Hakan Martı harika. Ondan sonra Burak Uskun siz bizi güldürdünüz, Allah sizi güldürsün, on numara. Efendim Faruk radyodaki en iyi sabah programısınız, sağ olasın. Fatih e, sabah sabah Aragaz dinlemek iyi geliyor. Zehra Kaskı enerji topunuzsunuz diyor.
Ne topu be?
Topsun diyor sana.
Sana diyor. Ne topu?
Yok enerji topu diyor. Erdem Güler de diyor ki Metro F M'de Kadir Çöpdemir Pascal Nouma'nın sohbetini keşfettim. Çok keyifli program, zaman su gibi akıyor diyor. Serpil Köroğlu da diyor ki bu sabah diyor e, Aragaz süper diyor.
Hı?
Hele Pascal'ın bir söyleyeceği lafın başında bak abi deyişi süper. Sen bak abi mi diyorsun?
Tabii.
Nasıl diyorsun?
Bak abi.
Ha ben hiç fark etmedim oğlum.
Ama abi hiç bakmıyorsun.
Nereye bakacağım abi, önüme bakıyorum ya.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Kombinezonlu Putin'e baskın diyor. Rusya'da <clears throat> polis bir galeriye baskın yapmış.
Hı?
Çünkü galeride Putin'i kombinezonla, Medvedev'i de kadın iç çamaşırlarıyla resmeden bir tablo varmış.
Hı?
Polis bu tabloya el koymuş.
Benzemiyor mu ya?
Medvedev'e benziyor abi.
Yok. Öbürü öbürü öbürü.
Putin'e mi?
He.
O andırıyor ama Medvedev'e çok iyi benzetmiş burada. Ee, ülkede eşcinsellik, eşcinsellik propagandası karşıtı yasaya tepki büyüyormuş bu arada.
Niyeymiş abi?
Museum of Power galerisinde e, bulunmuş bu efendim.
Hı-hı. Tepki ya.
E, çünkü eşcinsellik propagandası karşıtı bir yasa çıkmış.
E, evet duydum.
O, o yasaya karşı da işte insanlar tavır gösteriyor. Yani isteyenler e, hayatını, seçimlerini, tercihlerini yaşasınlar diye yani. Sen Petersburg'un.
Ya- yaşamıyorlar mı?
Nerede?
Rusya'da.
Ne bileyim abi, ben Rusya'ya hiç o maksatla gitmedim. Bilmiyorum yaşayıp yaşamadıklarını ama demek ki
Sen, sen ne masrafa gittin?
ben İkinci Dünya Savaşı Müzesi'ni gezmek, <laughs> efendime söyleyeyim, sanat galerilerini dolaşmak ama hiç hoş değil, hiç hoş değil.
He?
Bu, bu manidar gülüş hiç hoş değil.
<laughs> Ya Kadir ya. Sen attın ya.
Ne anlattım lan? Ne oteli?
Otelde. yüz dolar.
Hangi yüz dolar? Ya sus siz yalan söyleme burada, kötü kara propaganda yapma.
Verdim. <laughs>
Pis zenci, senin o kara g***ni keserim.
He senin değil ya.
Ben öyle bir şey demedim efendim. Bu lambur lumbur sabah sabah sallıyor, g***nden uyduruyor ya.
<laughs>
Pislik. Ben öyle bir şey der miyim? Ben e, sütte leke var, bende leke yok bir çocuğum ben.
Ha.
Sütten çıkmış. A, a, neydi o sütten çıkan şey ya?
Yanlış yanlış tamam.
Ak kaşık.
Yakışık ya.
Konstantin Altun'un resmiymiş bu. Parodiymiş ismi de.
Hı-hı.
Aşırı uç propaganda yapıp yapmadığı incelenmek için alınmış bilmem ne. Ya şimdi bilmiyorum yani tabii e, sanat hani çok özgür, çok engin, insanların kendilerini ifadesinde her şeyi yapabilir ama işte bazen de böyle bana da biraz abartılı geliyor. Neticede o ülkenin başbakanı Medvedev değil mi yani?
Evet abi.
Yani neticede Medvedev o ülkenin devlet başkanı mı başbakanı mı ya? Devlet başkanı, Putin şimdi başbakan.
Ama ne?
Yani onu böyle göstermek hoş mu bilmiyorum ama tabii ama sütyen göğüs yapmışlar abi.
<laughs> Ama en azından donlu. E kapatmış abi ya.
Abi açsa mıydı bile?
Evet tabii.
Yani olur mu sence bu?
Özgürlüğü.
Yok abi, bence o kadar da değil.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Final yemeği üç yüz bin sterlinmiş. Ünlü atlet Usain Bolt'un e, şöyle, ünlü atlet Usain Bolt sevgilisiyle buluşmaya gecikince sevgilisi onu terk etmiş.
Neymiş ya? Hı? E?
Ayrılık sonrası müthiş bir final yemeği organize etmiş. New York'ta bir tatilde olan sevgilisi Megan Edwards'ı özel bir uçakla Londra'ya getirtmiş ve çok kaliteli otuz bin sterlinlik bir şarabın olduğu bir yemekle ilişkisini tamamen bitirmiş.
E? Tek şarap mı?
Oğlum çok saçma değil mi lan bu?
Ama
İlişkisini bitirmek için Adam özel uçak tutmuş, sevgilisini Amerika'dan getirmiş.
Ha. Hı.
Londra'nın en pahalı yerinde otuz bin sterlinlik şarap açtırmış.
Hı.
Sonra o orada konuşmuş ve ilişkiyi öyle bitirmiş. Ya bu herif hakikaten çok çılgın bir adam ha.
Bana bak ya.
Ya para da kardeşim sakla.
Ama
Çeşme bir gün durur. Su her zaman akmaz. Koy köşeye. Gir şuradan Toki'den ev al, bir şey al. Geleceğe bir yatırım yap.
evet abi ya.
Sırf bizim orası neresi?
Bizim orada ya. Esenler.
He, sırf efendim şeye sırf e, veda şey final yapacağım diye beş yüz bin gayma harcanır mı?
<laughs>
Manyak mısın lan sen?
Salak ya. Ama Kadir bir şey soracağım.
Ha,
Bu kız kim ya?
bu kız işte Usain Bolt'un ayrıldığı sevgilisi.
E, tişört çok güzel ya.
E tabii Jamaika'da.
<laughs> Tişört çok iyi ya.
Evet kız. Yalnız Megan beyaz bu kız ya.
Güzel ha.
Bu kız melez mi?
No melez melez melez. Evet melez.
He, anladım.
Melez. Ben bilirim ya.
Melezlik güzel oluyor mu melez ha?
Tabii. Aa, benim kızım Kadir ya.
Neden? Ha?
Kızım.
Senin kızın.
Ee, melez.
Melezlik zenci lan senin kızın.
Yok melez.
Öyle mi?
Melez be ya.
Niye melez?
Çünkü eski.
Annesi, annesi zenci değil mi onun?
Yok ya.
Ha beyaz mı annesi?
Evet.
Ha öyle mi?
Evet.
Hı. Hı.
A- aynısı melez. <laughs>
Annesi de melez. Hay Allah. Peki sen böyle bir şey yapar mısın?
Kadir Kadir.
Sen yani sen veda etmek için hani ama centilmence bir...
Ne yapalım? Kadir. Kadir. Doğru söyleyeyim mi?
Söyle.
Akbil bile vermem.
Ya çok vahşisin, pissin sen ya.
<laughs>
En azından medeni bir şekilde ayrılmak tamam da beş yüz bin dolarlık final yeme.
S M S at ya.
O kadar diyorsun.
Tabii.
Hmm, anladım. Ya da Skype'tan aç bedava.
Kadir, Kadir.
Ha.
Sana ne ya Kadir? Sen, senin Bolt'un parası. Sana ne? Saate bak.
Bakayım.
Ah.
Oha!
Oha.
Hadi fırla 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 paka paka paka.
Hadi. Ben gidiyorum hadi.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman